Sevgili dostlar, Gerede İstanbul yolu üzerinde bir levhadan çok daha fazlası. Burası gezilmesi, görülmesi gereken önemli yerlerden birisi. Gerçekten hele de şu Esentepe denilen tepeye çıktığımızda manzara bir başka. Bakın, Ordu'nun Boztepe'si varsa, başka şehirlerin seyir tepesi varsa buranın da gördüğünüz gibi Esentepe'si var. Bakın Esentepe'den manzaraya bakın. İşte İstanbul yolu. Çok ilerlerde otoban. İşte Gerede'nin güzelliği tepeden bakılınca bu şekilde. Sizler de İstanbul'a gelip giderken yolunuz üstündeki gördüğünüz bu levhaya bakmayın. İçeri girin ve bu tarihi şehri yakından görün sevgili dostlar. Bakın, gerçekten görülmeye değer yerler. Size sadece bir köşesini kısıtlı olarak gösterebiliyoruz. Aslında çok daha fazlası.